Herkese merhaba. Excel'e yeni başlayanlar serimiz devam ediyor. Bugün sizlerle beraber toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri işlenecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu da full izlemeyi lütfen aksatmayın. Gelin başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda birinci sayılarımız ve ikinci sayılarımız olmak üzere sütunlarımıza bazı değerler yazdım. Şimdi bunlarla ilgili işlemler yapacağız. Şimdi bir toplama işlemi yapabilmek için bazı yollarımız var. Bunlardan ilk akla gelen eşittir diyerek iki tane bu hücreyi toplayacağımız hücreleri artı diyerek seçmek ve toplamak arkadaşlar. Burada önemli, en önemli şeylerden bir tanesi şu. Hangi formülü yazarsak yazalım eşittirle başlamak zorunda. Eşittir yazmazsanız direkt A iki artı B iki yazarsanız maalesef formülünüz çalışmayacaktır. Hatta bir duraklatıp videoyu siz de bir Excel tablosunda bunu deneyebilirsiniz. Şimdi eşittir A iki artı B iki dedim ve toplama işlemini gerçekleştirdim. Bakın yüz ile onu topladım, yüz on olarak buldum. Şimdi ben herhangi bir sabitleme işlemi yapmadığım için şu an ben bunu aşağıya doğru tutup şöyle çektiğim zaman diğer satırlarım içinde bunlar uygulanmış oldu. Şimdi ben burayı tekrar siliyorum arkadaşlar. Bir başka yolunu gösteriyorum. Eşittir topla yazdım. Bakın aşağıya doğru geldim. Hücremdeki bu formülü seçtikten sonra bakın burada seçiliyken tab tuşuna basarsam hem formül seçilmiş olur hem de otomatik parantez açılmış olur. Tab tuşuna bastığım zaman. Şimdi formül yazdıktan sonra bana bakın burada bir ipucu çıkıyor. Lütfen hangi formülü yazarsanız yazın mutlaka alttaki ipucunu takip edin. Şimdi bana ne diyor? Sayılarını seç ama aralarında da noktalı virgüller olsun diyor. Tamam, ayrı ayrı seçeceksem aralarına noktalı virgül koymam lazım demek oluyor bu. Şimdi ben eğer A iki ve B iki diyerek seçersem otomatik olarak bu toplama işlemini yapacaktır zaten arkadaşlar. Hemen şuradan şunu şöyle çekiyorum daha net görebilin. A iki iki nokta B iki dedim ve parantezimi artık kapatabilirim. Formüllerde parantezimizi kapatmayı unutmuyoruz. Bir de size bir hatırlatma daha yapayım. İki nokta üst üste burada den ifadesi getirir arkadaşlar. Örneğin A ikiden B ikiye olan hücrelerimi topla demek. Şu an ben topla formülünü kullandığım için Enter'a basıyorum. Bakın gene aynı sonucu buldum. Aşağı doğru tutup çektiğim zaman diğer hücrelerim için de aynı işlemler yapıldığını gözlemliyorum arkadaşlar. Şimdi bu toplama işlemine ben bir başka örnek daha vermek istiyorum. Onu da şurada bir yerde vereyim. Şimdi eşittir topla diye ben tekrar buraya yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Şimdi Burada e, A iki olarak bir tane sayı seçtim. Herhangi bir yere toplamıyorum. Şimdi ben buraya noktalı virgül koyarsam ikinci bir sayıyı seçmem gerekiyor. O zaman ben buradan B beş hücresinde seçersem yüz ve buradaki on ikiyi ayrı ayrı toplayabilirim demek arkadaşlar. Parantezi kapatıp Enter'a basarsam yüz ve on ikiyi topladım, yüz on iki buldum. Eşittir diyorum. Ben bu iki hücreyi aynı manuel bir şekilde aralarına artı işaret koyabileceğim şekilde de toplayabiliyorum. Bunları sildim. Gelelim çıkarma işlemine. Çıkarma işleminde arkadaşlar Excel'in bir formülü yok. Yani az önce toplama işlemi için eşittir topla dediysem maalesef burada eşittir çıkar, eşittir fark, eşittir çıkarma tarzında herhangi bir formülü yok. Ama size güzel bir ipucu göstereceğim. Bekleyin. Şimdi çıkarma işlemi yapabilmem için gene eşittirle başlıyorum. Buradaki hücremi seçtim. Araya eksi işareti koyuyorum ve ikinci çıkaracağım hücreyi seçiyorum arkadaşlar. Bu ne demek? A ikiden B ikiyi çıkar demek ve bakın yüzden onu çıkardım, doksan olarak buldum. Hemen köşeden tutup aşağı doğru tutup çektiğim zaman diğer hücrelerin de çıkartıldığını gözlemliyorum. Şimdi ben size güzel bir ipucu göstereyim. Madem bir formül yok, ben de kendi formülümü şöyle kullanabilirim. Eşittir topla formülünde arkadaşlar ben çıkaracağım hücrelerde A iki deyip hemen arasına eksi deyip buradan B iki hücresini seçebilirim. Yani aslında burada ne oluyor biliyor musunuz? A iki ile eksi B ikiyi toplamış oluyorum aslında. Ve bu işlemi yaptığım zaman otomatikman aslında bir çıkarma işlemi yapıyor. Aralarındaki eksi olduğu için bakın on beşten beşi çıkarınca on, altmıştan on ikiyi çıkardığım zaman kırk sekizi buluyorum. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Aslında yüz eksi onu toplamış olduk. Bakın şöyle yüzü ve eksi onu toplatmış olduk. Çünkü zaten formülümüz bunu topluyordu arkadaşlar. Gelelim çarpma formülüne. Çarpma formülü için arkadaşlar evet bir operatörümüz var. Eşittir yazdıktan sonra yüz olan sayıyı seçiyorum ve yıldız işaretine bastığım zaman çarpma işlemine artık başlayabilirim. Şimdi çarpma işlemi her zaman arkadaşlar bir ortak bir sonuç doğuracağı için, yani yüz ile onu da çarpsam aynı sonuç, on ile yüzü de çarpsam aynı sonuç. O yüzden herhangi bir, e, sıralama öncesi yok. Burada A iki çarpı B iki de desem de aynı, B iki çarpı A iki desem de aynı. Enter'a basıyorum. Bakın yüz ile onu çarptı ve çarpma işlemimizi de diğer hücreler için de gerçekleştirmiş oluyoruz. Peki bunun bir formülü var mı? Var. Bunun da formülünü yazalım arkadaşlar. Eşittir. Buradaki bakın hemen üçüncü satırdaki çarpım bizim için bu işlemin aynısını formül bazında da yapabiliyor. Bizim yapmamız gereken tek şey şöyle hücrelerimizi A ikiden B iki diye seçmek arkadaşlar. Şu ipucunu da şöyle aşağıya doğru tutup çekiyorum. Parantezimi kapatmayı unutmuyorum. Enter'a bastığım zaman da gene az önceki sonucun aynısını almış oluyorum. İster aşağı doğru tutup çekin, isterseniz şuraya çift tıklayın. İkisi de aynı işlemi görecektir. Diğer satırlar için de aynı işlemi yaptırmış olursunuz. Gelelim bölme işlemine. Bakın bölme işlemi önemli. Şöyle önemli.
Sıralama önemli. Neyi neye böleceğiniz önemli. Pay ve paydayı sırasıyla yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Eşittir yazdıktan sonra örneğin pay olarak yüzü seçiyorum ve bir slash işaretine basıyorum arkadaşlar. Slash işareti Excel'de bölme işaretini tekabül eder. Şimdi de ikinci sayımı seçiyorum. A iki slash yani bölme B iki. Yani A ikiyi B ikiye böl demiş oldum. Enter'a bastığım zaman on sonucunu döndürüyor. Çift tıklayınca da diğer hücrelerim için aynı işlemi yapıyor. Şimdi dediğim gibi burada, e, işlem önceliği önemliydi. Pay ve paydayla alakalı. Ben eşittir yazdığım zaman takdir edeceksiniz ki B ikiyi A ikiye bölersem ne yapacak? Farklı bir sonuç döndürmüş olacak. Peki bunun bir formülü var mı? Evet, formülleri var. Buradaki pay ve payda bakın seçin diyor. Şimdi bölüm formülü benim için e, önemli. Bakın önce payı seç diyor. Noktalı virgül koy arasına diyor. Sonra da paydayı seç diyor. Tamam. Önce payı seçiyorum. Noktalı virgüle basıyorum. Sırada paydayı seçmek var. Paydamı da seçiyorum. Parantezi kapatıp Enter'a basarsam benim için burada, e, bölme işleminde yapmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada pay ve paydayı da hatırlatmakta fayda var. Hemen kalemimi alıyorum. Arkadaşlar eskiden temel matematikte de okulda da öğrendiğimiz gibi pay yukarıda oluyordu. Payda da aşağıda oluyordu. yüzü ona böldüğümüz zaman ne yapıyordu? on sonucunu buluyorduk. Unutmayın. İngilizce karşılıklarını ben der, zaten bunları anlatırken vermiş oldum. Ben burada formül yazarken siz de o az önce aşağıda İngilizce karşılıklarını verdiğim kısımlardan İngilizce Excel kullanıyorsanız kendiniz de bunları uygulayabilirsiniz. Excel'e yeni başlayanlar serimiz hız kesmeden devam ediyor. Videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.